Temel tasarım araçlarına bakacağımız bu bölümde kullanacağımız dosyayı öncelikle açalım. Dikkat ederseniz çizimde bazı eksik bölümler var. Bu eksik bölümleri tamamlayacağız. İlk olarak dikdörtgen çizme komutuna bakalım. Dikdörtgen çizme komutu içerisinde değişik seçenekler yer almaktadır. Çok daha farklı seçeneklere buradan ulaşabilirsiniz. Dikkat ederseniz birçok seçenek farklı şekilde dikdörtgenin çizilmesini sağlamaktadır. Aynı şekilde kareler için de değişik seçenekler yer alır. Burada istediğimiz seçeneği işaretliyoruz ve OK ile devam ediyoruz. Kullanacağım seçenek şu. Dikdörtgenin alt kenarın orta noktasını gösteriyorum. Uzunluk ve yükseklik değerlerini giriyoruz. Böylece dikdörtgeni çizmiş oluyoruz. Temel tasarım araçlarından bir diğeri de pah kırma komutudur. Pah kırma komutuna girdikten sonra Enter ile devam edersek ayarlar bölümüne ulaşırız. Burada birinci, ikinci kenarın pah uzunlukları girilir. İstenirse pah açısı da tanımlanabilir. Nesnelerin kırpılacağını işaretliyorum. Pahın tanımlanmasından sonra da ölçülerin yerleştirilmesi ile ilgili ayarlar buradan gerçekleştirilir. Biz şu anda onu istemiyoruz. Buradan ise bir liste açılır. Bu listede sık kullanılan pah değerleri vardır. Burayı kendimize göre de özelleştirebiliriz. OK ile devam edersek pahlanacak kenarların sırasıyla seçimi ve bu seçim işleminin tamamlanmasından sonra da girdiğimiz ölçüler kadar pah işlemi gerçekleştirilir. Bununla hemen benzer bir şekilde kullanılan yuvarlama komutudur. Yuvarlama komutuna girdiğimizde Enter ile devam edersek yine bir diyalog kutusu açılır ve burada yuvarlama radüsü değeri girilir. Nesnelerin kırpılacağını gösteriyoruz. İstersek yine ölçünün tanımlanmasını sağlayabilirsiniz. Benzer şekilde burada da sık kullanılan yuvarlama değerleri vardır. OK ile devam ediyorum. Ve yuvarlanacak kenarların sırasıyla işaretliyorum. Dikkat ederseniz bana eğer bir kenarın kırpılmadan kalmasın ya da orijinal kalmasın gerekiyor ise yeniden bir seçim şansı bırakıyor. Biz onu istemediğimiz için Enter ile devam ettik. Copy komutunu kullanarak buradaki nesnelerin bir kopyasını alıyoruz ve buradaki bölüme yerleştiriyoruz.
Sol tarafı silelim. Bunlarla şu anlık işimiz yok. Benzer şekilde diğer nesneleri de silelim. Trim komutunu kullanarak budama işlemi gerçekleştirebiliriz. Buradaki nesneleri de işaretleyip katmanlarını değiştireceğim. Buradan katman paneline gidiyorum. Buradaki listeden şu an aktif olan katmanları görüyorum. Ve atılmasını istediğim katmanı seçiyorum. Ve böylece bu nesneler o katmana atılmış oluyor. Buradan yine temizleme işlemi yapmam gereken yerler var. Onları kaldırıyorum. Tarama işlemine bakalım. Dikkat ederseniz bu bölümde hazır tanımlı taramalar mevcuttur. Bunlardan gidip istediğimizi seçebilir, kullanabilir ya da kullanıcı tanımlı bir tarama tipi belirleyebiliriz. Yani bildiğimiz AutoCAD'deki tarama ile aynıdır. Standartlardan herhangi birini seçip tarama işleminin nasıl olduğunu görelim. Taranacak alanı seçmemiz bunun için yeterlidir. Dikkat ederseniz taramalar da otomatik olarak kendi katmanlarıyla atandığı için renkleri de otomatik olarak algılanır. Bir başka aracımız kontur özelliği. Bunun için ilk olarak iç kontur bulma komutuna girdik. Benden iç alan seçmemi istedi. İşaretledikten sonra oradaki alanın konturunu oluşturmuş oluyoruz. Ve ayrı bir yere taşıyoruz. Şimdi bir de Contour Outside komutu ile dış kontur oluşturalım. Nesneyi seçtim. Ve buradan devam edersem sınırı belirledikten sonra dış konturu oluşturduk. Ve seçtiğim nesneyi de otomatik olarak farklı bir yere yerleştirelim.